Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Video çekmeye başladığımdan beri dönem dönem aldığım bir soruyu içerik olarak çekmeye karar verdim. 50x nedir? 50x denince ne gibi görevlerden bahsediliyor? Burada toplanan grup 50x'te ne gibi moblar kesiyor? Bu sorunun cevabını arayacağız bu videoda. Öncelikle 50x nereden alınıyor? Aynı günlük daily görevini yaptığımız gibi partiye girdiğimizde 4 ana çeşit görev alıyoruz. Bunlardan ilki 50 tane DS görevi. İkincisi 50 tane Boro görevi. Üçüncüsü 50 tane Balrog görevi. Dördüncüsü 50 tane Titan görevi. Bu 4 ana görevden toplamda 24 milyon XP geliyor. Fakat bir de bu mobların kesilmesi var. Şimdi ben başlangıç XP'mi yazdım. Üzerimde de Ramazan amblemi var bir tane. 2 milyar 84 milyonla göreve başladık. Toplamda 24 milyon sadece görevlerden alacağım zaten. Bir de bunların kesiminden gelecek belli miktarda bir XP var. Toplamda ne kadar kastığımı hep birlikte göreceğiz. Şimdi ilk durağımız Balroglar. Toplamda 50 tane Balrog keseceğiz. Bu genelde şöyle oluyor arkadaşlar. İlla ki bir tane görevini unutan oluyor. Ben almamışım diyen oluyor veya RPR'ye gidiyor kafasına göre. DC oluyor vesaire. Genelde 50 tane Balrog 60 tane oluyor. İşte 50 tane Titan kesmiyorsunuz da 55 tane kesiyorsunuz. Hep böyle bir 3-5 kaydırmalı bir şeyler oluyor. Ne yazık ki. Aslında ne yazık ki de değil. Sonuçta burası ana hedefi XP kasmak olan bir yer olduğu için kimse de itiraz etmiyor zaten. Araya kaynıyor gidiyor 3-5 3-5 derken sonuçta güzel bir XP kasmış oluyoruz. Bir tane Balrog'dan ne kadar aldığıma da hep birlikte bakalım. Evet, 133k gibi bir XP alıyorum. 81 level'dayım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her level'ın kendine has XP durumları var. Level aldıkça XP düşer. Ben 81 level'da yapıyorum bu görevi ve ona göre bir XP alıyorum. Siz daha düşük bir level'da gelirseniz tabii çok daha fazla XP alacaksınızdır buradan. O detayları da atlamamanızı öneririm size. Şimdilik Balrog'u bu şekilde başladık. Bir sonraki durağa geçtiğimizde tekrardan videoyu açacağım. Balrog görevini bitirdik.
Şimdi bu 50x görevini yaparken aralarda mob geçişlerinde de günlük daily görevini yaparsanız bir 10 milyon XP de oradan alırsınız arkadaşlar. Hem de daily'niz aradan çıkmış olur. Bu genel bir standart zaten. 50x partileri de yani daily konuşulmaz. Arada iki mob geçişinde daily'ler de kesilir. Şimdi biz Apost'u keseceğiz. Bildiğiniz gibi Balrog'dan başlamıştık. Hemen yanındaki Quest Apost'u kesip bir sonraki durağa geçeceğiz. Yani hani aslında zaten 50x'i yaparken hemen yanındaki mobları da kesseniz de günlük daily'yi de aradan çıkarmış oluyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi biz Apost'u kesip bir sonraki durağa geçeceğiz. Bu şekilde de 50x daily'yi en verimli şekilde yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdiki durağımız Boro arkadaşlar. 50x'te ikinci göreve geldik. Boro'ya gelirken de günlük quest troll görevimizi de yaptık. Hemen bildiğiniz gibi troll bölümündeyiz şu an. Trollerin bölümünde. O quest trollü de kestik. Şimdi Boro'yu da keseceğiz. 50 tane ve bir sonraki durağa geçeceğiz. Bu şekilde dediğim gibi hem sistemli bir şekilde iki görevi de yapmış oluyoruz hem de XP kasmış oluyoruz. Böyle devam ediyor. 50x'in aslında genel mantığı da budur. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki durakta tekrardan videoyu açarım. Ben buraya gelirken şu detayı da vereyim. Üstümü sıfırlamıştım. Büyük ihtimalle videonun başında da inventory'yi göstermişimdir. Ne kadar para kastığımızı da görmüş olacağız. Pek bir para beklentim yok açıkçası. Ama sonuçta buradan da 3-5 bir şeyler gelecek illaki. En kötü RPR ve pot paramızı çıkartacaktır. Dediğim gibi bu şekilde devam ediyor. Bakın ne kadar da seri kestiğimizi görüyorsunuz. Slot şu an doğmasını bekliyoruz slotun. Ben genelde bu tarz durumlarda açıyorum geniyi ve beklemeye başlıyorum. Genelde de herkes böyle yapar zaten. Şimdiki durağımız Darkstone'lar. Onun öncesinde Quest Golem'i keseceğiz. Buraya gelene kadar da Quest Urukai'yi kesmiştik. Ve bu şekilde günlük daily görevimizi de bitirmiş olacağız. Ve Darkstone'lara geçeceğiz. Son olarak da Titanlara geçeceğiz. Bildiğiniz gibi DM'lerde herhangi bir quest görevi olmadığı için quest Titanlara gelene kadar bitmiş oluyor. Şimdi 50x'e başlıyoruz. Tek slot şeklinde. Çünkü orada yapan da bir grup vardı. Direkt tek slotu alıp yine ben geniye bırakacağım ve 50x daily'yi bitirmiş olacağız. Bu şekilde de devam edecek. Ben yanlış DS daldığım için bir problem oldu. Şimdi partiye katıldım. Dediğim gibi bu bölgeyi aldıktan sonra geniye bırakacağım ve 50x DS görevini de bu şekilde bitirmiş olacağız.
50x'teki son durağımız Titanlara geldi. Şimdi bu Titanlarda bildiğiniz gibi taksi muhabbeti var. Titan taksiler. O yüzden burada 50x yapmak çok zor oluyor. Çok kısmi çıkan slottan 50x yapmaya çalışıyoruz. Ki karşı tarafa da KS atmamış olalım. Çünkü böyle bir şeye gerek yok. Ama bu taksi muhabbeti 50x slotların içinde biraz can sıkıyor açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. 50 tane Titan'ı da tek slottan keseceğiz ve görevi bitireceğiz. Ben bu ana kadar herhangi bir kesme bölümünü size göstermedim. İsterseniz bir kısmını göstereyim size. Size nasıl seri dönüldüğünü görün ki Titanlar bu görev dörtlü görevin en zoru açıkçası. Ama ne kadar rahat kestiğimizi de hep birlikte görelim isterseniz.
50x Daily görevini tamamen bitirdik arkadaşlar. DS, Boro, Titan, Balrog'dan 50'şer tane kestik ve görev bitti. Arada da Quest görevinin moblarını kestik. Toplamda 5 görevi bitirmiş oldum. 24 milyon 50x'ten 10 milyon da günlük daily'den aldım. 34 milyon XP'miz olmuş oldu bu şekilde. Fakat bildiğiniz gibi 50x'in olayı en başta da söyledim size. Sadece verdiği XP değil, bir de slotu keserken kastığımız XP var. Şu an 2 milyar 153 milyonluk bir XP'ye çıktık. Başlangıçta 2 milyar 84 milyonluk bir XP durumumuz vardı. 2 milyar 153 milyon dersek 16, 69 milyon, 70 milyon civarında bir XP kasmış oldum. 34 milyon görevlerden 35-36 milyonda bu görevleri yaparken kestiğimiz moblardan gelmiş oldu. Gayet verimli ve güzel bir XP kastık. Yani düşündüğünüzde hiçbir şey yapmadan 20 dakika içinde 70 milyon XP kasıyorsunuz. Tabi oyunun verdiği görevleri yaptığınızda bu süre zarfında bu kadar XP kastığınız birçok görev var. Fakat belli bir seviyeye geldikten sonra görev kalmıyor arkadaşlar. Bir şekilde de görev kasmanız gerekiyor. Özür dilerim, level kasmanız gerekiyor. Bunu yapmak için de 50x çok ideal. Örnek bir price'sanız, yani kendi başınıza da XP kasmanız çok zorsa daily'ler tam size göre. Yine örnek veriyorum, yemek yemeniz gerekiyorsa veya şu an oyunla ilgilenemiyorum diyorsanız geniye kurup rahatça 50x daily partilerine de girebilirsiniz. Bu şekilde düşündüğünüzde gayet güzel XP kasıyoruz çok kısa sürede. Bana bugüne kadar 50x soran birçok arkadaş olmuştu. Umarım bu video onlar açısından da bilgilendirici bir içerik olmuş olur. Ve oyun içinde bana ulaşamayan, başka serverlarda oynayan, 50x'in ne olduğunu bilmeyen yeni oyunculara da bu şekilde faydam olmuş olur umarım.
Buraya kadar izleyip hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar, emeğimin karşılığı olarak. Yine bu tarz içeriklerin devamı için ve bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız, yine ekstra olarak farm videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın yeni videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.